Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tatile geldik.
Bugün evet, tatile geldik. Bir önceki videoda, oyun videomuzda tatil dedi. 2 gün sonra tatile gideceğiz, video çekeceğiz. Orada da video çekeceğiz demiştik. Şimdi o sözü tutma zamanı geldi. Antalya'ya geldik. Ankara'dan Antalya'ya yolculuk.
Biraz uzun sürdü.
Şimdi Sare havuza gidecek.
7 saat sürdü. 7. İnanılmaz bir şey bu.
7 saat 21 dakika.
Şimdi başlayacağız. Başta girince soğuk oluyor. Ayaklarımız soğuk.
Evet. Başta alışırken soğuk geliyor, sonra alışıyorsun.
Ben vallahi kurumuşum.
Gerçekten. Atlasan hemen şey olur ya.
Dur şuna bakayım. Akıyor. Şimdi şuradan atlamayacağım kesin. Şöyle tutunca. 1, 2, 3. Anne çapsa. Böyle atlarsanız olur. Şimdi ben atlamak için biraz daha alışayım.
Hop. Hop.
Aa, su geliyor.
Hop. Bıdı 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 bıdı.
Görüşümde ben oranın parmağımı arasına soktum ve ooo şuradan bir kanadı. Şu suya geldi. Kıpkırmızı olacak neredeyse. Biraz da kıpkırmızı oldu.
Tamam hadi 1 dakika oldu 100.
Dur bakalım. Ne yapalım, atlayalım mı?
Büyük havuza git, atla bakalım.
Yüzüme alışacağım. Dur bir daha. Bir dalalım. Dalmayı göstereceğim. Bakın. Nasıl?
İyi.
Şimdi bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Büyük havuza atlayacak sonra Sare.
Şimdi atlamaya geldik. Gel. Hadi gel. Gel. Şuraya gel. Biraz şu tarafa gelsene.
Tamam. Geçtim.
Biraz ileri atlamam gerekiyor. Babam söylüyor. Şu tarafa gelsene. Üşüdüm be. Ya görünüyor muyum?
Evet.
İyi. Hazır mısınız? 2. Hazır mısınız?
Evet.
3. Nasıl?
İyi.
Çok güzel atlıyorum değil mi?
Evet.
Bir yerden de atlayacağım. Şuradan atlayacağım. Burası daha yüksek çünkü. Şu korkudan da atlarım. Çok çok yüksek orası.
Şöyle şöyle yapalım. Ay gel. Orası yalnız sıcak, nasıl yürüyorsun? Gel buraya gel. Üstün ıslanmasındır orada.
Evet.
Geliyorum.
Bu yuvarlak yerden atlayacak. İnşallah ayağın kaymaz Sare.
Kaymaz, kayarsa da bir şey olmaz ya. Neredeyse ayağım yere değiyordu.
Vay be. <laughs>
Dalayım 1, 2 ve kolluklar tutuyor ya.
Sare.
1, 2 ve
Bak. Burnunu kapatmadan yaparsan bak şöyle yaparsan nefes almazsan iki koluna da şey yapabilirsin.
aa, öyle ben yapıyordum. Dur göstereceğim sonra.
Tamam hadi.
Sonra göstereceğim ama.
Şimdi en yüksek yerden atlamakta sıra. Bakalım Sare buradan atlayabilecek mi?
Ben bir tane daha atlasam ne olur? Orası yanıyor Mert. Ayağım yanıyor.
Yok, benim ayağım yanmıyor.
O yanmıyormuş ya.
Bak şurası tam ortası. Tam ortasından atla.
Tamam, burada mı?
Hı, evet.
Ya yok sana. Ayağım değecekti ya. Ah. 1, 2, dur bunu kapat. Kapatmayacağım. Bak şimdi. 1, 2, 10.
Girdi mi?
Evet.
Aa, olmadı.
Ha girmedi, girmedi ya.
Ha. Oo!
Bak.
Güzel.
Nasıl?
Like atın. Sare için like atın. Abone olun. Ay telefonu ısıtıyor.
Nerede kameramı çekiyor? Geldim. Buradan ne yapayım? Aa, dimdik atlayayım mı?
Na sen.
Dimdik düşeyim. Dimdik.
Ay, heykel gibi düşecek. Düşeceğim, çok yakına düşersen ayağını falan buraya vurursun ha.
Ay evet. Onu yapmasam iyi olur. Onu öğrenip yapacağım arkadaşlar sonra.
Evet.
Şimdi ben atlayacağım. Nereden atlayayım arkadaşlar düşünün. Aa, merdivende bir hareketim var. Gel. Gel.
Merdiven hareketi bilmiyorum. Ben bilmiyordum arkadaşlar bu hareketi.
Dur bir dakika.
Kameraya çok kötü su sıçradı.
<laughs> Gel. Gel. Gel buraya.
Sileyim mi kamerayı? He.
Na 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 na.
Dur gelmedim, Dur. Dur.
Hareketimi sonra göstereceğim.
Tamam.
Havuzda bacak açma hareketiydi. Göstereceğim.
Havuzda bacak açma. Oo.
Bakın şimdi. Na na na. Na na na. Dur dalacağım. Merdivenlerde dalacağım. Dur gözümü unutmayayım.
Su geçirmez kameramız olsa zaten havuzun içinde ben de yüzerken gösteririm.
Bak şimdi. Dimdik atladım.
Evet, dimdik merdivenden indi.
Güzel oldu.
Suda sinekler geziyor ya.
Gel. Kötü ha. Kötü vuruyor. Bak küçük havuza atlamak neymiş göstereceğim. Ama diziniz gözünüz yerini durursunuz ama yine de atlarım ben.
Sakın.
Aa parmağım.
Aa, belliydi zaten.
Yok güzel yapar.
Ay çok açık oldu.
Size mi fışkırtıyor? Ne yapayım? Aa oturayım bağdaş yapayım. Ama havadayım.
Havada bağdaş yapan adam. İnsan. Sare.
Dur bir dakika bak. Ondan bir şey yok. Ah. Soğuk su mu doluyor? O ne? Soğuk su doluyor. Evet soğuk su doluyor. Niye soğuk su ya?
<laughs>
Zaten üşüyordum ya.
Ah, çıktı.
Mert'e ben kaça kadar daldığımı söyle.
Tamam. Sayacağız arkadaşlar kaç aldığını. Kaç saniye?
Başlayacağız.
1, 2, 3.
Bir.
1, 2, 3, 4, 1.
Hazır değilim. Hazır değilim.
Gözlerin içine su doldu. <laughs>
Hazır değilim.
Hazır olduğun zaman söylersin.
Gel. Atlayacağım. Buradan fışkırtılıp
Arkadaşlar atlarken ileri ileri doğru atlayın da bir yerinizi vurmayın ya.
ben şu devi atlayacağım.
1, 2, arkadaşlar.
Ablam var ablam. Dur.
Hadi Sare atla. Atla. Hoppala.
Baloncuk çıkartayım mı?
Dur arkadaşlar göremedi, bir daha çıkart.
Çıkaracağım, dur. Dur.
Çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar, çıktı. Ağlama.
Gözüm, gözüm, gözüm acıyor. Gözüm nasıl doldu?
Doldu mu?
Bu. Saçım da çok uzunmuş bak.
Tamam hadi.
Saçıma bak.
<laughs> Uzamış.
Uzadı evet. Kısaltmıştım doğrusu da.
<laughs>
Kısalt.
Upuzun olmuş.
Ve artık uzun olmuş.
Yavaş. Ay yavaş. Hadi bakalım.
Arkadaşlar suya atamaz. Bozulur. Arkadaşlar bozulur.
Nasıl atayım?
Kirli arkadaşlar. <laughs> Geliyorum.
<laughs> Atlıyor. Geliyor.
Vallahi değecektim ya.
Bol çocuk. Ben de biraz şurada oturayım.
Bak şimdi. Burnuma kaçtı.
Kaçtı mı?
Biraz sıkıcı ya.
<laughs>
Ya şu kaydıraktan kayacağım diyorum da bebek kaydırağı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.